Merhaba sevgili arkadaşlar, Pokemon Mystery Dungeon Explorers of Sky'da birlikteyiz. En son ne olmuştu ondan bahsetmem gerekiyor. En son Grovyle'la birlikte geleceğin dünyasına gelmiştik. Birlikte zaman çarkını aramıştık, bulmuştuk. Daha sonra diğer zaman çarklarını bulmamız için ve şeye nasıl gidileceğini bulmak için Temporal Tower'a gizli topraklar denilen bir yer varmış. Oraya gitmemiz için de deniz aşırı gitmemiz gerekiyormuş. Ama oraya kimse gitmemiş. O yüzden gizli. Giden birilerinin olup olmadığını öğrenmek için ve bazı sorulara yanıtlar bulmak için tekrardan klana gittik. Ama şimdi şu anki şu dünyadaki Pokemon'lar Grovyle'ın kötü, Dusknoir'in iyi bir Pokemon olduğunu sanıyorlar. Bakalım nasıl tepki verecekler, neler olacak. Şimdi klana gireceğiz. Hep birlikte görüyoruz. Chapter 17. Klanın grubu tarzı bir ismi var. Tekrardan birinci sahnedeki gibi klanın önündeyiz. İşte buradayız Crash, Wigglytuff klanının önündeyiz. Uzun zamandır buraya gelmemişim gibi hissediyorum. Ama içeriye girmek biraz sıkıntılı olacak bizim için. Her şeyden sonra herkesin önünde kaybolduk. Ve aniden ortaya çıkmamız biraz garip olacak. Hayır hayır. Şu an böyle panik davranamayız. Herkese doğruyu söylemek zorundayız. Ok. Şimdi güvenlik deliğinin üzerinde duracağım. Pokemon tanımlandı. Pokemon tanımlandı. Kimin ayak izi? Kimin ayak izi? Bu ayak izi annene ait. Annen mi? Hayır salak bir. Bu ayak izi. Bu ayak izi. Ne oldu Diglett? Cevap ver Oç. Cevap ver. Ne? Hey Diglett. Emin misin? Bu ayak izi. Bu Luke'un ayak izi. Ne? Diyor Bidoof. Nasıl? Ne? Yapıyor klan. Evet. Özürlü gibi bir ses çıkardım. Diglett. Bu Luke. Ve Crash. Diglett. Uzun zamandır görüşemedik dostum. Saat satmaya devam mı ediyorsun? Bu da ne böyle?
Oha, terör örgütü. Hey hey, bu doğruymuş. O aman tanrım, gerçekten Crash ve Luke. İkiniz de yaşıyorsunuz. Sizin için çok endişelendik dostlarım. Ben çıldıracaktım. Herkes sonunda eve vardık. O Chatot. Ve Wigglytuff geliyor. Eve hoş geldiniz çocuklar. Luke, Crash. Evet, sıcak bir karşılama aldık. Bakalım işler göründüğü gibi gidecek mi? Herkes şok oldu. Ne? Bir daha söylesene şunu. Sadece bir saniye bir dur. Hikayeyi anlamış mıyım bakalım. Tamam. Aham, şimdiye kadar anlattığınız hikayeyi bir özet geçeyim. İlk olarak Grovyle aslında iyi bir Pokemon ve zaman çarklarını dünyayı kurtarmak için kullanıyor. Evet. Ve Yüce Dusknoir sadece yardımsever davranıyor. Ve aslında kafayı yemiş manyak bir suçlu. Kafayı yemiş ve manyak demeyelim de. Ve Crash aslında Grovyle'ın partneriymiş. Evet. Ve Dusknoir Crash'in ve Grovyle'ı yok etmek istiyor. Ve onları geleceğe götürdü bu yüzden. Evet, beni de götürdü. Daha sonra Dusknoir'den son anda kaçtınız. Ve geleceğe tekrardan döndünüz. Evet. Ve son olarak yakında dünya tamamen felç olacak. Ve bunu engellemek için Grovyle tekrardan zaman çarklarını toplamaya başladı. Ha? Bu arada ikiniz de Hidden Land denilen, gizli topraklar denilen bir yeri bulmaya çalışıyorsunuz. Doğru mu duyuyorum? Sizin hikayeniz bu mu? Evet, bütün hikaye bu. Chatot susuyor. <laughs> Luke ve Crash. Gerçekten kötü bir rüya görmüş olmalısınız. Ne? Neden ikiniz odanıza gidip biraz dinlenmiyorsunuz çocuklar? Hey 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 hey, bir saniye bekle. Yalan söylediğimizi mi düşünüyorsun? Sana söylediğimiz her şey doğru. Eminim eminim öyledir. İkiniz yorgunluktan böyle hayaller görmüşsünüz. İyi bir uyku bunu düzeltecektir. Bu doğru değil Chatot. Gerçekten biz doğruları söylüyoruz.
Hey hey yeter. Bana söyleyin. Sizin hikayenizin mantıklı bir yönü yok ki. Gizli topraklar denilen bir yer mi? Ben buradaki bilgi işini yönetiyorum ve öyle bir yer duymadım bile. Bunun yanında Ulu Dusknoir gördüğüm en iyi Pokemon'lardan biridir. Aslında ben de buna başta inanmamıştım ama bu benim için büyük bir şok olmuştu ama bunu kabul etmesi gerçekten zor. Ama aa yeter, bıktım artık. Ne dediğiniz umurumda değil. Yüce Dusknoir nasıl bir suçlu olsun? Bu sadece inanılmaz. Gerçekten ikiniz aynı mı düşünüyorsunuz? Kim Yüce Dusknoir'in kötü biri olduğuna inanır ki? Biz Dusknoir'e çok büyük saygı duyuyoruz. Buna inanamayız. Gördün mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü he? Herkes aynı görüşe sahip. Ama ha? Ne oldu Sunflora? Anlamadığım bir nokta var. O zaman Yüce Dusknoir bize gelecekten bahsettiği zaman artık elveda deme zamanı. Hop. İkiniz benimle geliyorsunuz. Aa, oh. Aman ya Rabbi, Luke ve Crash. Bu da neydi böyle? Ne oldu öyle? Dusknoir o zaman garip davrandı ve duruma bakmak gerekirse öyle mi düşünüyorsun? Luke ve Crash o boyutlar arası deliğe kazayla düşmedi mi? Ha, imkanı yok. Dusknoir Luke ve Crash'i tuttu ve onları içeri çekti. Hey hey hey, bu çok doğru. Bana da öyle gözüktü. Orada olan şeyler gerçekten garipti. Dusknoir neden böyle bir şey yaptı aklım ermiyor. Acaba Luke'un dedikleri doğru olabilir mi? O zaman bu konu hakkında Dusknoir'in kötü olması gerçekten mantıklı olur. Ne? Bekleyin bir dakika. Şimdi böyle mi düşünüyorsunuz? Gerçekten Luke ve Crash'in söylediklerine inanıyor musunuz? Herkes susar. Cevabınız bu mu? Ben onlara inanıyorum. Ne dedin? Bidoof, Dusknoir'in kötü biri olduğunu mu söylüyorsun? Oh.
Dustinur gerçekten yüksek rütbeye sahip biri ama bütün bu fikir beni hayal kırıklığına uğratıyor. Ama burada daha önemli bir şey var. Crash ve Luke daha önemli. Bu yüzden Luke ve Crash'in dediklerine inanıyorum. Ne? Bidoof. Hey hey hey, ben de inanıyorum. Ben de aman yarabbi, ben de inanıyorum. Onlar bizim iş arkadaşlarımız, öyle değil mi? Corphish, Sunflora. Ben de onlara inanıyorum. Ben de. Ben de. Bizim iş arkadaşlarımız yanılıyor olamaz. Onlar gerçeği söylüyordur. <laughs> Teşekkürler herkes. Teşekkür ederim. Bize inandığınız için çok sağ olun. Oo, selamlar. Herkes kabul etmiş gözüküyor. Ha? Hepimiz arkadaşlarımıza inanıyoruz. Bu harika bir şey. O zaman hadi gizli toprakları aramaya başlayalım. Wow wow wow. Bir saniye Guildmaster. Ne oldu? Hepimiz kabul etmedik, öyle değil mi? Ha? Hepimiz hikayeyi duyduk. Ama Chatot bence ikna olmadı. Oo, hepsi bu mu? Chatot hakkında endişelenmenize gerek yok. Ha? Chatot ikna olmuştur, öyle değil mi? Ha? Hikayesine başından beri inanıyordu. Öyle değil mi Chatot? Ha? <laughs> Ne? Ne kadar garip. Tabii ki Guildmaster, sizi kandırmak olmaz. Kabul ediyorum. Crash'in ve Luke'un hikayesine başından beri inanmıştım zaten. Ha? Gerçekten mi? Onlara inandığımı söyleyecektim. Ama herkes benim dediğimi kabul edince duraksadım. Hey, bu da ne böyle? O yüzden böyle inatçı davrandım. Sizin arkadaşlığınızı test ettim. Bu hikayeymiş gibi geldi. Şüphelenmeden, yani onların hikayesine inandım işte. Herkesi tanıyorum. Herkesin iş arkadaşlarına inanacağını biliyorum. Sana diyor. He? <laughs> Crash, Luke. Size inanıyorum çocuklar. Benim klandaki iyi arkadaşlarımdan birisiniz. Şimdi herkes dinlesin. Dünya önemli yerlerde zaman, pardon arkadaşlar. Zaman önemli yerlerde durmaya devam ediyor. Luke'un hikayesine bakarsak dünyamız tehlikede. Ve bu yüzden bir şeyler yapmamız gerekiyor. Artık bizim zamanımız geldi. Wigglytuff'ın klanı adına bütün çabalarımızı ve güçlerimizi birleştireceğiz ve gizli toprakları bulacağız. Hadi bunu başaralım herkes. Hora! Chatot. Söyleyin efendim.
Tamam herkes. Şu andan itibaren bütün güçlerimizi gizli toprakları bulmaya yoğunlaştıracağız. Ve ayrıca herkes dünyada neler oluyor öğrensin. İşler çığırından çıkacak gibi. Hepimiz sıkı çalışmalıyız. Tabii ki ben öyle çalışırım. Hazine kasabasına uğrarım ben de. Birkaç kelime öğrenirim. Ben de gidiyorum. Biz de Azelf ve arkadaşlarını bilgilendirmeliyiz. Eğer göllerine geri dönmüşlerse Grovyl'ı durdurmaya çalışabilirler. Hey hey hey, ben de onlara söyleyeceğim. Tamam, herkes gizli toprakları arayın lütfen. Evet. Bidoof, Sunflora ve diğerleri. Hazırlıklarınız bittiği zaman gizli topraklar hakkında bilgi edinin. Evet efendim. Acele edeceğiz. Hep birlikte gizli toprakları bulacağız. Yomta! Horay! Tamam o zaman, hadi bana gücünüzü gösterin. Hey hey hey! Gizli topraklar hakkında herhangi bir bilgim olmadığı için üzgünüm çocuklar. Ama belki Bilge Torkoal, yani köyün en yaşlısı, bunun hakkında bir şeyler biliyor olabilir. Torkoal, köyün yaşlısı mı dediniz? Evet, köyün en eski ve en bilge Pokemon'udur. Hot Spring, yani sıcak kaplıcaları sever. O hep oradadır. Onu sıcak kaplıcalarda bulabilirsiniz. Oo, hatırladım. Aa, aman tanrım. Su sizi buraya kadar taşıdı mı yoksa? Harika bir macera geçirmiş olmalısınız. Sıcak kaplıcalar sizin yorgunluğunuzu eve gidene kadar alır. İyi fikir, bunu yapacağız. Teşekkürler millet. Aa, bu oydu. Yaşlı ve iyi bir Pokemon'du. O yıllarını bilgelik için harcamıştır. Gidin Torkoal'ın bilgeliğinden faydalanın. Oraya ilk gittiğimiz zaman Waterfall Cave'den geçmemiz gerekiyordu Crash. Hadi Hot Spring'e gidelim. Ama ilk olarak geç oluyor ve bunun yanında aç olmalısınız. Ha? Evet, mide guruldamaları OP. Oho, midem guruldadı. Höhö, seninki de guruldadı. Hadi yemek yemeliyiz. Daha sonra uyuruz. Bütün işi de yarın yaparız. Crash'in karnı bir kere daha guruldadı. Za. Hey, herkes bunu duydu mu? <laughs> Ne guruldamaydı lan Crash. Senin miden Chimecho'ya cevap verdi. Ha ha ha. Hayvanlar ya. Evet, obez yemeği. Nom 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 Nam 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 nam. Evet, bir gece vakti neler oluyor acaba? Uzun zamandır bu odaya gelmedik dostum. Sonunda evdeymişim gibi hissettiriyor. Biliyorsun, herkesin bizim hikayemize inanmasına sevindim. Az kalsın çok kötü hissedecektim inanmasalardı. Yarın Torkoal'la konuşuruz. İyi geceler Crash. Bir sonraki sabah. Kalkın la, sabah oldu. Aa, günaydın Crash. Evet, bölüm boyunca hareket etmedim arkadaşlar. Son 5-6 saattir uyuyorum. Halen daha uykunun şeyini üzerimden atamadım. Neyse, sevlemiyoruz. Direkt salona gidiyoruz. Ahem. Şimdi konuşmak gerekirse herkes görevlerinden haberdar, öyle değil mi? Evet efendim, öyle. Ben de gitmeye hazırım. Güzel güzel. Siz gizli toprakları araştıracaksınız ve durumun neler olduğuna bakacaksınız. Takımlarınızı iyi organize edin ve gitmeye hazırlıklı olun. Görevlerinizi anladıysanız hadi gidin bakalım. Biz de sıcak kaplıcalara gidip Torkoal'dan bilgi almalıyız Crash. O yüzden Waterfall Cave'den geçmemiz gerekiyor. Hadi oraya gidelim. Şimdi arkadaşlar sıcak kaplıcalara gidiyoruz. Direkt gidemiyor muyuz sıcak kaplıcalara? İlla Waterfall Cave'den geçmemiz mi gerekiyor? Vallahi geçmemiz gerekiyormuş. O yüzden Waterfall Cave'in olduğu bölümü şey yapmayacağım. Boş yere yani ezik bir dungeon'da ilerlerken o görüntüleri çekmemize gerek yok bence. Evet, sıcak kaplıcalara geldik. No, tabii ki de. Oo, genç arkadaşlarım. Buraya yorgunluğunuzu yok etmeye mi geldiniz? Ha? Değil mi? Anlıyorum, benim bilgeliğime ihtiyacınız var sizi beleşçiler. Hikayenizi paylaşmak için daha iyi bir yer yoktur. Oo, anlıyorum. Gizli topraklar dediniz değil mi? Orayı duydum. Oo, gerçekten mi? Gizli topraklar efsanevi bir yer. Kendi geleneği olan uzakta bir yer. Sorun değil, lütfen bize söyleyin. Tabii ki. Size duyduğum tek şeyi söyleyebilirim. Gizli topraklar denizin ötesinde yatar ve gizli bir yerdedir. Ve hikaye gider böyle. Gizli bir yer mi? Evet. Gizli topraklar sadece seçilmişlerin bulabileceği bir yerdir.
Ve oraya gitmek için bazı özellikleriniz olması gerekiyor. Demek ki bazı özellikler gerekiyor. O Torkoal. Bu özellikler nelerdir? Onlar... Neydi onlar? Üzgünüm. Alzheimer'lığıma verin, unuttum. Unuttum mu? Torkoal lütfen hatırla. Bu çok önemli. Söylemesi kolay genç adam ama hatırlamak... Hatırladım tamam. Bir tane kanıta ihtiyacınız var. Evet kanıt. Şu dizi olan kanıt mı hani kimsenin izlemedi. Ya saçmalama. Kanıt ne çeşit bir kanıt? Bu kanıt... Neydi bu kanıt? <laughs> Affedin arkadaşlar, tekrardan unuttum. Bu Pokemon'da kendimi gördüm. Ben de bu kadar unutkan bir insanım. Hatırlayamıyor musun? Sizi hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm gençler. Başka bir şeyden bahsedebilir misin? Hepsi bu kadar. Affedin beni genç adamlar. Bana ihtiyacınız olduğu zaman tekrardan gelin. Sizi bilgilendiririm. Teşekkürler Torkoal. Klana geri dönmeliyiz Crash. Demek ki Torkoal bize fazla cevap veremiyormuş. Bu çok kötü. Bu tamamen doğru değil. Kanıta ihtiyacımız olduğunu biliyoruz ve artık bir adım öndeyiz. Öyle değil mi? Hey hey hey, biz aynı zamanda arıyoruz ve hiçbir şey bulamadık. Ama vazgeçmek yok. Tekrardan deneriz. Ben de denemeye devam edeceğim. İlk olarak yemek yiyek, sonra bir dinlenek. Çabalarımızı yarın devam ettiririz. Oh, teşekkürler herkes. Yine bir obezlik sefası. Hayvanlar ya, full yemek yiyorlar, hiçbir iş yapmıyorlar. Bir gece vaktiydi. İki Pokemon bir odada, çok geyci. Düşündüğümüz gibi bugün fazla bir ilerleme kaydedemedik. Torkoal'la konuştuk ama bir umudumuz olduğunu düşünmüştük. Acaba Grovyle ne yapıyor? Zaman çarklarını topladı mı acaba? Bizim de acele etmemiz gerekiyor. Ama şu an panik olmakla elimize bir şey geçmez. Herkes bize yardım ediyor artık. Uyumamız gerekiyor. Daha sonra yarın uğraşırız tekrardan. İyi geceler Crash. Bir sonraki sabah. Arkadaşlar bölümü burada bitiriyorum. Bu bölümde bir dungeon'a girmedik. Full hikaye oldu. Gizli toprakları bulmak için uğraştık. Pek de bir ilerleme kaydettiğimiz söylenemez. Ama kaydettiğimiz en önemli ilerleme klanı ikna etmemiz oldu. Artık klan da bizimle birlikte. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak? Bücür cadımız ne yapacak? Ya bunu söyleme dostum. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.